Kanalımdan herkese selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışarıda bayıla bayıla yediğimiz lahmacunun tarifini vermek istiyorum. Dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Öncelikle tarifimize hamurunu yapmakla başlıyoruz. Kabımıza üç su bardağı elenmiş unu alıyoruz. Daha sonra tuzunu ekliyoruz. Siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben üç çay kaşığı tuz ekledim. Orta sıcaklıkta olacak şekilde bir su bardağı su ekliyoruz. Ardından hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Kıvam almasını sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi üç su bardağı una bir su bardağı su yeterli geldi. Yumuşacık hamur elde ettik. Hamurumu küçük parçalara ayıracağım. Bunun için önce hamur yapışmasın diye un serpiştiriyorum. Ardından bezelerimi koyacağım herhangi bir tepsinin içine de un serpiştiriyorum. Yoğurduğumuz hamuru unun üzerine aldıktan sonra biraz toparlanmasını sağlıyoruz. Daha sonra hamuru küçük parçalara ayırıp yuvarlıyoruz. Düzgün bir şekil almasını sağlıyoruz. Hamurun tamamını bu şekilde eşit eşit parçalıyoruz, yuvarlıyoruz ve tepsinin içine koyuyoruz. Bu aşamadan sonra hamuru dinlendirmeye bırakacağız. Üzerinde kabuklar oluşmasın diye streçliyoruz. Hamuru bir iki saat dinlendirirseniz daha ince ve daha güzel açıldığını fark edeceksiniz. Streçledikten sonra oda ısısında dinlenmeye bırakabilirsiniz. Hamur dinlenirken biz de iç harcını hazırlamaya geçiyoruz. Malzemelerin tamamını blenderdan geçiriyorum. Hepsini tek tek yapıyorum. Siz hepsini bir arada da yapabilirsiniz. Öncelikle bir adet soğanı blenderda geçirdikten sonra genişçe bir kabın içine alıyoruz. Daha sonra yarım kabuğu soyulmuş domatesi de blenderda geçiriyoruz. İsterseniz bir tane domates koyun. Daha sonra iki adet biberi de blenderdan geçiriyorum. Biberlerin yanına da bir diş sarımsak ekliyorum. İsterseniz arttırabilirsiniz. Kabımıza biberimizi de ekledikten sonra blenderdan geçireceğimiz malzemelerimiz bitiyor.
Ardından tüm malzemelerin içine yarım yemek kaşığı domates ve yarım yemek kaşığı biber salçası ekliyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. iki yüz elli gram kadar kıymamızı içine ekliyoruz. Daha sonra baharatlarımızı ekliyoruz. Baharat olarak bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuz ekledim. Son olarak da bir demet doğranmış maydanoz ekledim. Blender'dan geçirebilirsiniz bunu da, isteğe bağlı. Tüm malzemelerin birbirine karışması için yoğurmaya başlıyoruz. Özellikle salçanın tüm bölgesine eşit bir şekilde yayıldığından emin olalım. İç harcını da iki üç saat önceden hazırlamanız lezzetini arttıracaktır. Dinlendirdiğimiz hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Tabanına bir miktar un serpiştirdikten sonra hamurumuzu yavaştan açıyoruz. Hamur dinlendiği için çok kolay bir şekilde açılacaktır. Hamuru inceltebildiğiniz kadar inceltin. Hamurun açma işlemi bittikten sonra tabanına bir miktar un serpiştiriyoruz. Hazırladığımız iç harcını açtığımız lavaşın üzerine ince bir tabaka olacak şekilde yayıyoruz. Önce iç harcını koyup daha sonra tavaya koymanız biraz zor olabilir. Böyle olmaması için önceden ısıttığımız tavanın içine önce lavaşını koyup ardından iç harcını üzerine yayabiliriz. Lahmacunları tek tek yaparak pişiriyoruz. Hepsini yapıp ardından pişirmeye geçmeyin. Çünkü hazırladığımız iç harcının suyu hamuru yumuşatır. Daha sonra da pişireceğiniz yere koymakta çok zorlanırsınız. İç harcını tüm lavaşların içine bu şekilde yayıyoruz.
Ben tavada pişirmeyi tercih ettim. İsterseniz fırında da pişirebilirsiniz. Koyduğum lahmacunu düzelttikten sonra kapağı kapalı bir şekilde pişmeye bırakıyorum. Kısık ateşte piştiğinden emin olun. Aksi halde kıymalar da pişmez, lavaş da yanar. Lahmacunun alt tarafı kızardıktan sonra lahmacunlarımız hazır. Bu tariften sonra artık dışarıdan lahmacun yemeyeceksiniz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.